Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, sipariş vermiş olduğumuz bir el aleti arkadaşlar. Ee, bu el aletiyle birlikte tabii ki farklı iki adet ürün daha sepete ekledik. Kampanyadan faydalanabilmek için, yani ürünün kendi fiyatı piyasada sekiz yüz kırk beş liralaraydı arkadaşlar. Biz sepetimize indirim ve kuponlar uyguladığımız için arkadaşlar piyasada çok araştırdım. Bu ürün e, normal piyasa fiyatı sekiz yüz kırk beş T L. Ama dediğim gibi e, ekstradan indirimlerin uygulanabilmesi için somun ekledik arkadaşlar. Yüzlük paket M sekiz ve aynı zamanda tabii ki metal bıçak testerelere ihtiyacım vardı. Metal kesme maalesef testerelerimiz açık gelmiş. Oysa ki kutuda gelmesini bekliyordum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi birazdan onları da inceleyeceğiz. Niçin doğru ürün göndermemiş? Boş metal testere bekliyorduk arkadaşlar. Satıcı bize açık ambalaj içerisinde koruyucu su dahi olmadan sözde metal kesici testere göndermiş. Yani bu hoş değil aslında. Hani satıştaki ürünü değil de kafasına göre ürün göndermesi e, tüketicinin zamanını, vaktini çalıyor. Bunu satıcıyla görüşeceğim. Şöyle kutuyu açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Somunların içine yerleştirmiş. Şöyle bakalım. Metal testerelerimiz beş adet bekliyorduk. Bu arada boş bekliyorduk. Boş da değil galiba. Sadece metal denilmiş. H S S, evet boş yazıyor gerçi üzerinde ama e, kağıdın yani kendi kılıfı olacaktı arkadaşlar. Çıplak olarak beklemiyorduk. Çıplak olarak göndermiş satıcımız. Yani kendi orijinal kutusu falan yok. Oysa ki orijinal kutuda satışa sunmuştu. beş adet e, T yüz on sekiz A model numarası ezberimde yok. Ama metal kesici bıçaklar arkadaşlar. Çok kısa bu arada. Biraz daha büyük bekliyordum. Çok kısa. Dediğim gibi bir satıcıyla bir yazışacağız. Çünkü e, bu şekil beklemiyordum arkadaşlar. Güzel bir ambalajın içerisinde bekliyordum. Boş ürünlerini böyle çıplak sattığını ben duymadım, görmedim. Gerçekten orijinal boş mu onu da bilmiyorum. Üstünde yazıyor. Çünkü orijinal kutusu olmayınca metal e, basic denilmiş. H S S T yüz on üç A. Bu şekil arkadaşlar. Bunlar bildiğiniz üzere arkadaşlar Testere, dekupaj testeresinde kullanılan testerelerdir arkadaşlar. E, lazım oluyor bazen metal kesmek için. Bundan dolayı sipariş verdik ama dediğim gibi ilk izlenim kötü. Kötü olmasının sebebi de orijinal kutusunda beklediğimiz ürün yerine şöyle açık somun vidaların içerisine yerleştirmiş arkadaşlar. Bunlar burada dursun. Somun vidalarımız da bunlar da arkadaşlar. Yüzlük M sekiz olarak bekliyorduk. yüz adet mi değil mi? Şu an sayamayacağım. Satıcı burada hata yaptığına göre büyük ihtimalle bunda da hata yapmıştır. Yani hani güvenç önemli alışveriş ticarette. Bakalım saymayacağımız ama yine en azından şu somunun üzerinde herhangi bir bilgi falan var mı onu göstermeye çalışayım sizlere. M sekiz mi değil mi? Bir yakın zoom'u alalım. Üzerinde farklı bir tane mi alsak acaba? Bir sayı bir şey var ama okunama, okuyamıyorum arkadaşlar. Ben okuyamadım şahsen. Nokta mı sayı mı çözemedim. Farklı bir tane daha çıkaralım hatta. Şöyle yerleştirelim. Belki sizler ekranı daha rahat okuyorsunuz. M sekiz galiba arkadaşlar. Boyut ona benziyor. Şöyle kenarları pula benzer. Tırtıklı arkadaşlar. Lazım oluyor. Benim gijon e, vidalarım vardı arkadaşlar. Gijonlarım vardı. Orada bir deneyde kullanmak açısından. Bunlar da e, birazcık ya birazcık kampanya uygulanması için yüz elli lira arkadaşlar. Bunlar mal oldu. E, yüz adet M sekiz somunlar. Ve şu testere de arkadaşlar e, yüz yirmi liraydı. beş adeti. Ama dediğim gibi orijinal kutusu olmayan metal testerelerimiz ve somunlarımız yüz adet mi değil mi bilmiyorum. Umarım yüz adettir. yüz adet diye sipariş verdik. Onları şöyle kenara koyalım. Asıl ürüne gelelim arkadaşlar. Normalde ürünün kendisini almış olsaydım sekiz yüz kırk T L. Bunlarla beraber yine sekiz yüz, yedi yüz, sekiz yüz küsuratlara indi arkadaşlar. iki yüz elli T L kampanya indirim şubu uyguladık. Sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı gelmesi için tekrardan söylüyorum. Lütfen fikir görüşlerinizi yazın. Yorumlar hepinize açıktır. Sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol göstermesi için lütfen desteklerinizi kanalımdan esirgemeyin. Beğenin, paylaşın, yorumlayın ve sosyal ağlarınıza paylaşın videolarımı. Ve fikriniz yoksa dahi bir nokta bir kalp bırakabilirsiniz. Ayrıca destek vermek isteyenler YouTube'un katıl butonu var. Ve süper teşekkür ederiz. Ekonomik olarak desteklerinizi. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Esen kalın dostlar.